Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Şekildeki çubuğa ait e, düzenekte beş kuvvetin ayrı ayrı uygulandığını söylüyor. Beta büyüktür alfa, e, buna göre kuvvetlerden hangisinin K noktasına göre torku en büyüktür demiş. Şimdi bu kuvvetlerin hepsinin aynı büyüklükte olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın hepsine şöyle F dersek, bu kuvvetlerin hepsinin F olduğunu ifade edersek e, biz tork, tork ifadesinin ne olduğunu biliyoruz. Tork eşittir E, kuvvet çarpı bakın dik uzaklık şeklinde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim buradaki değerimiz, tork değerimiz buradaki kuvvet değeriyle dik olan uzaklığa bağlı. Dolayısıyla eğer dik olmazsa bu tork ifadesi nasıl olacak arkadaşlar? Şöyle olacak. Tork eşittir kuvvet çarpı e, açının sinüsü olacak. E, çarpı D şeklinde olacak. Yani e, burada F sin çarpı D şeklinde yapacağız. Şimdi bu çubuğu dengede tutmak arkadaşlar bakın e, sabit olacak. Dolayısıyla dengede mesela ağırlığıyla şuradaki D'ye dikkat ettiysek ağırlığıyla yani G çarpı D tork sabit olduğunda bu kuvvetin de sabit olması lazım. Dolayısıyla bizim sinüs ifadesiyle çarpmamız demek kuvvetimizi azaltacak demek. Dolayısıyla e, dik olan e, kuvvetimizin en büyük olduğunu, en büyük tork yarattığını söyleyebiliriz. Burada dik olana baktığımızda F üç kuvvetinin dik olduğunu ve torkunun da e, bundan dolayı en büyük olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. İkinci soru. Kesitli şekildeki gibi olan e, sabit derinlikli nehirden sabit hızla su akmaktadır. O noktasından suya göre V hızıyla giren yüzücü karşı kıyıya T sürede K noktasından çıkmaktadır diyor. Buna göre yüzücü suya göre aynı hızla A noktasından girerse karşı kıyıya varma süresi ve varış noktası aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? E, diyor gençler. Şimdi bakın e, O noktasından suya giren bu cismin e, karşıya K'dan çıkabilmesi için arkadaşlar dikkat edileceği üzere oraya bakın şöyle e, dik bir şekilde gitmesi lazım. Oraya dik bir şekilde gitmesinin e, mümkün olabilmesi için gençler bizim akıntı hızımızın sağa doğru bakın iki birim olması lazım. Demek ki sağa doğru iki birimlik bir akıntı hızımız var. E, bakın burada Bernoulli prensibini kullanacağız. Bernoulli prensibi bize ne diyor arkadaşlar? E, akışkanın kesiti azaldığında e, hızı artıyordu. Kesiti arttığında da hızı e, azalıyor. Dolayısıyla burada bakın şöyle düşündüğümüzde iki birimlik bir e, neyimiz var? Genişliğimiz var. iki D nehirde iki V sağa doğru e, akıntı varsa iki katına çıktığında bu arkadaşlar e, bakın dört D olduğunda akıntı hızımızın yarıya indiğini, yani bir birim sağa doğru olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir birim sağa eklersek bunun ucuna ve devam ettirirsek arkadaşlar şöyle bakın direkt X noktasından çıkacaktır. Dolayısıyla X noktasından çıktığını ifade edebiliriz. Zaten başka bir seçeneğimiz yok. Direkt cevabımız B şıkkı olacak ama e, bunu da nereden bulabilirdik? E, karşı kıyıya çıkma süresinde düşey bileşenleri aynı olduğu için iki birimi T sürede alıyorsa e, gençler dikkat edileceği üzere dört birimi iki T sürede alması lazımdı. Yani cevabımızın B şıkkı olduğunu ifade edebiliriz.
Üçüncü soru. Ali G ağırlıklı bir sandığı sürtünmeli yatay düzlemde bir ip yardımıyla çekmektedir. T ip gerilmesi G cisminin ağırlığı N yüzeyin e, sandığa uyguladığı normal kuvveti e, F S sürtünme kuvveti olduğuna göre sandık üzerindeki serbest cisim diyagramı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bu sandığın e, F kuvvetiyle çekildiğini biliyoruz. E, F kuvvetiyle çekildiği, çekilen bu sandıkta geriye doğru bir sürtünme olacak arkadaşlar. E aşağı doğru da bir ağırlığımız var. G ağırlığımız. Bu ağırlığın tepki kuvveti de yukarı doğru gösterilir. E baktığımızda bunların hepsinin gösterimi A seçeneğinde vardır arkadaşlar. Dördüncü soru. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda O noktasından şekilde verilen hızlarla eğik atılan cisimlerin X, L noktasına düşüyor. Buna göre Y ve Z cisimleri hangi noktalarda düşebilir demiş arkadaşlar. Şimdi birbirini doksan dereceyi tamamlayan e, açılarda atıldıklarında arkadaşlar aynı noktaya düşeceklerdi. Dolayısıyla X'imizin bakın arkadaşlar açısıyla e, Z'imizin açısı bire üç bire üç benzerlikten dolayı birbirlerini doksana tamamlıyorlar. Dolayısıyla Z'imizin de yine aynı noktaya düştüğünü söyleyebiliriz. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açılarda e, aynı menzile sahiptirler diyebiliriz arkadaşlar. Y için e, bu ifademizi düşünecek olursak bakın e, X'imizin yataydaki e, ve şu X için düşündüğümüz zaman X'imizin yataydaki hızı bir birim. Bakın bir birim yukarı on diyelim mesela. Yataydaki hızı da otuz arkadaşlar. Dolayısıyla bir saniye gidiş bir saniye gidiş, gelişten dolayı iki saniye sürecek. Ve o yatayda bu işlemi yaparsak X eşittir V çarpı T yaptığımızda L noktasının altmış olduğunu bulabiliriz. Aynı işlemi bakın Y için yapacak olursak arkadaşlar düşeydeki hızının iki birim olduğunu yirmi olduğunu söyleyebiliriz. yirmi ile atıldığında iki saniyede yukarı çıkar, iki saniyede iner, dört saniye sürecek. E, yataydaki hızı da Y'mizin yirmi arkadaşlar. Dolayısıyla X eşittir V, V çarpı T yaptığımızda bakın X eşittir V çarpı T yaptığımızda yataydaki hızının yirmi olduğunu ve T'nin dört olduğunu söylediğimizde seksen metre uzağa düşecek. altmıştan daha öte yani. O da M noktası e, olacak. C şıkkı dördüncü sorumuzun cevabı. Devam ediyoruz. Beşinci soru. İki kardeş sürtünmesiz yatay buz pistinde durmaktadır. Kütlesi büyük olan küçük olanı itmiş ve zıt yönlerde hareket etmişlerdir. Buna göre bu olayda yargılanan hangileri doğrudur? Arkadaşlar dışarıdan bir etki olmadığı sürece momentumumuzun korunumlu bir nicelik olduğunu söylüyoruz. Birinci öncül aldık. Mekanik enerji ifademiz neydi arkadaşlar? E, potansiyel enerji artı kinetik enerji şeklinde karşımıza çıkacak. Bakın bu iki cismin veya iki çocuğun e, ya da insanın neyse artık bunların arkadaşlar e, kütle merkezi hep sabit kalacak. Dolayısıyla potansiyel enerjileri sabit kalacak ama kinetik enerjileri artacak. Dolayısıyla arkadaşlar e, burada mekanik enerjilerinin e, korunduğunu söyleyemeyiz. İkinci öncülü almıyoruz. Ama toplam enerji e, korunacaktır arkadaşlar. Toplam enerji dışarıdan bir etki olmadığı için toplam enerjimizin de korunumlu olduğunu, yani bir ve üçün doğru cevabımız olduğunu söyleyebiliriz. Altıncı soru. Şekildeki ipe bağlı cisimle oluşturulmuş basit sarkaç denge konumu O noktası olacak şekilde K N noktaları arasında basit harmonik hareket yapıyor. Cismin periyodu altı T olduğuna göre cismin hangi noktalar arasındaki arasının T sürede aldığını söylüyor. Şimdi e, gençler Bakın periyodu altı T'ymiş. Ben dörde bölündüğünde, dört eşit parçaya bölündüğünde bunun e, orta kısımlarda daha hızlı ol-, olacağından dolayı buralarının T bölü on iki. Bakın şöyle T bölü on iki, orta kısımların T bölü on iki, e, yan kısımların T bölü altı olduğunu biliyorum. Yani dolayısıyla e, periyodunu altı T verdiği için bakın e, kenarları bir saniyede, orta noktaları e, bir bölü iki saniyede aldığını da buradan direkt e, yapabiliriz. bir bölü iki T'de aldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani bakın burada şöyle K, L, O, M, N yazarsak, K, L, O, M, N yaparsak görüldüğü gibi bakın T sürede aldı. T bölü iki sürede aldı. T bölü iki sürede aldı ve T sürede aldı olacak. Baktığımız zaman K O arasını arkadaşlar bir buçuk T'de aldı. Dolayısıyla gitti. L O arasına dikkat edin, sadece T bölü iki sürede aldı. Gitti. O M arasına T bölü iki sürede aldı. Gitti. L M arasını bakın L'den M'ye doğru gittiğinde T bölü iki, T bölü iki, T süre oluyor. Dolayısıyla cevabımızın e, D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. O N arasında yine bir buçuk T'de aldığını da görebiliyoruz. E, cevabımız L M arası olacak arkadaşlar. Yedinci soru. Sığaç ve dirençle kurulmuş şekildeki devrede açık olan anahtar kapatıldığında dirençten akım geçtiği, sığacın ise yük depoladığı gözleniyor. Sığaçta depolanan yük miktarını arttırmak için işlemlerden hangileri yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar e, Q eşittir C V vardı. E, bakın şuradaki şöyle Q eşittir C V diyelim. Bizden Q'nun artılmasını isteniyor arkadaşlar. E bunu nasıl arttıracağız? Bakalım. R direncini arttırmak diyor. Arkadaşlar R direncini arttırdığımızda e, direnç, buradaki direnç ifadesi artmış olacak. Akım azalacak ama sonuç olarak e, sığamacın yüklenmiş yükleneceği sığ C eşittir epsilon A bölü e, D ifadesinde herhangi bir değişiklik olmadığı için e, kapasitemiz yani depolayacağı yük miktarımız değişmeyecek. biri almıyoruz. Sığacın levhaları arasında dielektrik katsayısı daha büyük e, yalıtkan bir madde koymak. E, dolayısıyla epsilonu daha büyük bir madde koyarsam da kapasitemiz artar ve daha fazla yük depolarız. Bakın bu ikiyi alabilirim. Potansiyel farkı daha büyük direnç e, üreteç kullanılmalı. E, potansiyel farkımızın daha fazla olması demek C sabit olduğundan dolayı arkadaşlar bakın C sabit, V arttı, o zaman Q da artacak. E, bu da olur. iki, üç doğru olan seçeneğimiz. Sekizinci soru. Sonsuz uzunluktaki X ve Y iletken telleri sayfa düzlemine, e, düzlemindedir. X telinden geçen akım I X, Y telinden geçen I Y akımından büyüktür diyor. I X büyük I Y'ymiş arkadaşlar. X ve Y tellerinden geçen akımların K noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan B'dir. Y'den geçen akım şiddeti sürekli arttırılırsa K noktasındaki bileşke manyetik alan nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın biz burada sağ el kuralını kullanacağız. Şimdi sağ elimizin baş parmağı buraya doğru tutulursa bakın şu baş parmak. Dört parmağımızın arkadaşlar B noktasında içeri gösterdiğini söyleyeceğiz. Dolayısıyla I X'in oluşturduğu manyetik alan e, içeri doğru olacak. Şu I X.
E, aynı şekilde bakın arkadaşlar İ Y'de şöyle sağ, e, sağ elimizin baş parmağı şurayı gösterirse bu sefer e, bakın dışarı gösterecek dört parmağımız. Sağ elimiz şurası avuç içi. Ne olacak? Dışarı gösterecek. Yani İ Y'mizin de dışarı gösterecek şekilde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle nokta yapacağız onu da. Onu da şöyle yuvarlak nokta yaptığımızda bu da İ Y olacak. İ X'in daha büyük olması demek e, manyetik alanımızın arkadaşlar içeri doğru olduğunu bize söylüyor. Manyetik alanımız bu şekilde. E, dolayısıyla ben manyetik alanı bu ikisinin toplamı olarak verdim bakın. I X ve e, sayfa düzleminden içeri I X ve sayfa düzleminden dışarı I Y şeklinde bunların oluşturduğu manyetik alanlara dikkat edin. Dolayısıyla benim I Y akımını sürekli arttırmam demek e, sayfa düzleminden e, dışarı olan akımın artması demek. Yani manyetik alanın artması demek. Bu manyetik alanın artması demek arkadaşlar. Başlangıçta e, e, içeri doğru olan B'nin önce sıfır olup daha sonra ters yönde yani sayfa düzleminden dışarı doğru arttığını söyleyeceğiz. Yani önce azalır sonra artar ifadesi D şıkkı doğru olan seçeneğimiz. Dokuzuncu soru. K ve L silindirleri P yüklü, yükü ve N kalası ile oluşturulmuş düzenek şekildeki gibidir. P yükü serbest bırakılınca K ve L silindirleri kaymadan dönerek ilerliyor. Buna göre hangilerine, e, nicelikler hangilerine eşittir demiş. E, K ve L'nin öteleme hızlarının büyüklükleri. Baktığımız zaman arkadaşlar K ile L'nin e, burada öteleme dendiği zaman şuradaki noktalarının, bakın dikkat edin oraya, şuradaki noktalarının sağ, sola doğru ötelendiğini ve bu noktaların e, eşit olduğunu, V kadar olduğunu söyleyebiliriz. Birinci öncül aldık. K ve L'nin açısal hızlarının büyüklükleri diyor. V eşittir omega çarpı R ifadesine göre arkadaşlar. E, bakın yarıçapı daha büyük olduğu için bunların açısal hızlarının büyük eşit olmadığını söyleyebiliriz. İkinci öncülü almıyoruz. Üçüncü öncüle baktığımızda N ve P'nin öteleme hızlarının büyüklükleri. E, N zaten arkadaşlar kalas aynı ipe bağlı olduğu için P hangi hızla giderse kalasımız da o hızla gidecek. Bu da doğru. E, verilenlerden bir ve üç doğru olduğunu, dokuzuncu sorumuzun D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. onuncu soru lazer ışınları ile ilgili hangilerinin doğru olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar bakın uyarılmış halde bulunan atom atomların fot, e, fotonlarla bombardıman edildiğinde e, bizim burada bir zincirleme reaksiyon oluştuğunu ve aynı frekanslı çok sayıda foton elde ediliyor. Bakın çok sayıda aynı fazlı ve aynı frekanslı foton elde ediliyor ve ışık şiddetlendiriliyor arkadaşlar. E, bu ışığın şiddetlendirilmesi sonucunda da işte lazer ışınları elde ediliyor. E, uyarılmış emisyon yoluyla elde edilir. Doğru. Aynı fazlı ve frekansta ışın demetleri, şiddetlendirilmiş ışın demetleri olacak. Bu da doğru. E, tıpta ve askeride gerçekten büyük, e, yüksek yoğunluğa sahip olduğu için, yüksek enerjiye sahip olduğu için tıpta ve askeriyede kullanılıyordur arkadaşlar. E şıkkı hepsi doğru olan seçeneğimiz. on birinci soru. Aykut öğretmenin laboratuvarda kurduğu şekildeki düzenekte iletken teller ve iletken halka yatay düzlemlidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Halka üç yönünde çekilirse indüksiyon akımı bir yönünde oluşur.
Şimdi biz halkayı üç yönünde çekersek arkadaşlar manyetik alan azalacak. E, dolayısıyla manyetik alanın azalması demek e, indüksiyon akımının arttırıcı bir yönde olması demektir arkadaşlar. Şimdi biz sağ el kuralına göre sağ elimizin baş parmağını yukarı tutacak şekilde olduğumuzda bakın şu şekilde buradaki manyetik alanın içeri doğru olduğunu, şurası sırt, elimizin sağ elimizin sırt bölümü içeri doğru manyetik alan oluştuğunu söyleyeceğiz bakın. Dolayısıyla B çarpı şeklinde şöyle. E bu sağa doğru çekilirse halka manyetik alan azalacağından dolayı indüksiyon akımı kendisini oluşturan nedene karşı koyacak şekildeydi. Azalmayı arttıracak. Yani aynı yönlü bir akım oluşacak arkadaşlar. Dolayısıyla halkamızın üzerinde, şu halkamız olduğunda bunun üzerinde gençler e, yine çarpı yönde bir manyetik alan oluşacak. Yine sağ el kuralımızı kullandığımızda sağ elimizin bu sefer baş parmağı içeri görecek şekilde arkadaşlar tutulduğunda bakın şöyle içeri gösterecek şekilde tutulduğunda e, sağ elimizin arkadaşlar görüldüğü gibi sağ tarafa doğru bir manyetik alan oluşturduğunu söyleyeceğiz. Yani bir yönünde akım oluşturur mevzusu doğru bir mevzu. Reostanın sürgüsü e, X yönünde artı X yönünde çekilirse halkada bir yönünde indüksiyon akımı oluşur. Şimdi bizim artı X yönünde çekilmesi demek direncimizin azalması demek arkadaşlar. V eşittir V, V formülüne göre direncimizin azalması akımımızı arttırır. E, akım artarsa burada arkadaşlar manyetik alanımızın e, arttığını söyleriz. Manyetik alan artıyorsa bu sefer azaltıcı yönde bir indüksiyon E M K'sı olacak. Yani bu çarpı, bunu çarpı değil de nokta yaptığımızda arkadaşlar bu sefer sağ elimizi baş parmağını sayfa düzleminden bize doğru tuttuğumuzda indüksiyon akımı sol tarafa oluşur. Yani iki yönünde oluşur. Bir yönünde oluşmuş dediği için yanlış. Üçüncü öncül, halka O noktasından geçen sayfa düzlemine dik eksen etrafında döndürülürse halka üzerinden iki yönünde indüksiyon akımı geçer. Bu e, arkadaşlar halkayı biz e, bakın e, buradaki sayfa düzlemine dik eksen etrafında döndürürsek akı değişmez. Akı değişmediği için manyetik alan değişmez. Manyetik alan değişmediği için de indüksiyon akımının oluşmadığını söyleyebiliriz. Yalnız bir on birinci sorumuzun cevabı olacak. on ikinci soru, manyetik rezonans cihazında hangileri kullanılmaz demiş. Şimdi zararlı radyoaktif maddelerin kullanılmadığı, radyasyonun olmadığı, yok denecek kadar az olduğu bir yöntemdir arkadaşlar manyetik rezonans cihazında. Ee, burada radyo dalgaları kullanılıyor. Yüksek e, manyetik özelliğe sahip çok güçlü mıknatıslar kullanılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla süper iletkenler diyebiliriz bunlara ve radyo dalgaları radyo dalgaları kullanılıyor gençler. Ee, zararlı olan radyasyon içeren X ışınları kullanılmıyor. Kullanılmayanı aradığımız için B şıkkı on ikinci sorumuzun cevabı olacak. on üçüncü soru, atom altı parçacıklardan hangileri temel parçacıktır demiş. Şimdi temel parçacığımız bizim alt parçacığı olmayanlardır. Şimdi zaten kuarklarımızın ee, arkadaşlar temel parçacık olduğunu biliyoruz. Burada proton dediğimizin bakın şöyle e, iki up bir down'dan oluştuğunu ve buradaki nötron dediğimizin de e, bir up iki down'dan oluştuğunu, yani kuarklara ayrıldığını söylüyoruz. Dolayısıyla bunlar temel parçacık değildir arkadaşlar. Ancak kuarklar ve elektronlar temel parçacıktır gençler. Yani elektron ve kuark B şıkkı on üçüncü sorumuzun doğru cevabıdır.
on dördüncü soru. Bir madde için dalga boyu ışıma şiddeti grafiği şekildeki gibidir. Ee, Bilge, İbrahim ve Tuğba grafikle ilgili yorumlar yapıyor. Buna göre hangi öğrencilerin yaptığı yorumlar doğrudur demiş. Grafik modern fiziğe göre çizilmiştir. Şimdi klasik fizik olsaydı bu bu şekilde olurdu arkadaşlar. Ama deneysel veri ve e, kuantum fiziğine göre bu şekilde, modern fiziğe göre bu şekilde olacak. Doğru bir öncüldür. Grafik klasik fiziğe göre çizilmiş olsaydı ilk çizdiğim gibi, bakın bir daha çizelim. Kırmızıyla çizdiğim gibi olurdu arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış. Maddelerin sıcaklığı artarsa lambda kısalır demiş. Şimdi biz e, bu aslında siyah cisim ışımasının şöyle olduğunu biliyoruz bakın arkadaşlar. Buradaki dalga boylarımızı şöyle yaptığımız zaman bakın şöyle yaptığımızda yavaş yavaş şöyle kayacaktı sol tarafa doğru. Onu biraz daha düzgün çizmeye çalışalım. Bakın şöyle ne olacak arkadaşlar? Şöyle olacak. Dolayısıyla ben burada altı bin Kelvin, bakın en üsttekinin altı bin Kelvin, beş bin Kelvin, dört bin Kelvin bu şekilde olduğunu söyleyeceğim. Dolayısıyla sağ, e, bakın gençler sol buradaki sağ taraf lambda, üst taraf ışık şiddetiydi. Işıma şiddetiydi. Dolayısıyla buradaki e, ışıma şiddeti, yani ışıma şiddeti görüldüğü gibi sıcaklık arttığında e, arkadaşlar, yani buradaki sıcaklığımızın artması demek lamdanın kısaldığını bize ifade ediyor. Yani yukarı doğru doğru çıkıldıkça bakın dört bin iken lambda ise mesela atıyorum beş lambda ise dört bin iken beş bin iken bakın dört lambdaya düşüyor. altı bin iken bakın görüldüğü gibi üç lambdaya doğru düşüyor ışıma şiddetimiz. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi bu da doğru. bir ve üç yani e, Bilge ve İbrahim olan seçenek C şıkkı doğru olan seçeneğimizdir. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. E, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bize destek amaçlı paylaşmayı unutmayın. Görüldüğü gibi istediğiniz zaman e, gerçekten fizikten e, güzel netler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, herkes fizik anlatabilir. Ancak Burak Hoca öğretir diyoruz. Sloganımızı veriyoruz ve bir sonraki deneme videosunda veya başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz arkadaşlar.